Merhaba sevgili izleyiciler. Elif Şah'la Hayata Dair'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Efendim bugün 85 yıl önce Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük bir devlet adamı, çok başarılı bir komutan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ebediyete intikal etmiş olsa da biz onun çizdiği yoldan yürümeye ve vazifemiz olan Cumhuriyeti ilelebet müdafaa ve muhafaza etmeyi sürdürüyoruz. Atamızı sadece anlamıyor, sadece anmıyor, onu anlatmaya çalışıyor ve her zaman, her daim çok daha ileriye götürmeye çalışıyoruz. Ve biz de bugün istedik ki, görüyorsunuz yıldızlara dair diyoruz zaten. Astroloğumuz çok sevgili Bahar Zeynep'le atamızın doğum haritasını inceleyelim. Ama hemen sana döneyim. Hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum Bahar'cığım. Bugün önemli bir gün, 10 Kasım.
Çok önemli bir gün.
Biz tabii ki atamızı her zaman anıyoruz. Ancak bugünün de ayrı bir özelliği tabii ki var.
Evet.
Şimdi çok merak edilen bir şey aslında. Atamızın da yıldız haritası var, doğum haritası var.
Evet.
Acaba nasıl, neler söyleyeceksin bize?
Öncelikle Atatürk'ün doğum haritasını yorumlamak benim için büyük bir onur ve şereftir. Ve böylesine bir günde onun liderlik açısını, liderlik özelliklerini hem de tarihi hem de devrimci özelliklerini anlatıyor olmak benim için onurdur. Tabii ki onun birçok haritası var. Ama biz Hacettepe Üniversitesi'nin yapmış olduğu verilere istinaden ve Anıtkabir'de bulunan belgelere istinaden 4 Ocak 1881 11.57 Selanik doğumu üzerinden bir doğum haritası çıkarttık. Ve bunu değerlendireceğiz ve birebir zaten onun ölümüne kadarki sürecini ve hasta yatağındaki o bilinmeyen ve hani bizim bir türlü ulaşamadığımız, hala bile saklanan o ölümünün arkasındaki gizemli haritada olduğu gibi her şeyi anlattığı için ekranlarda görünen bu haritadır.
Şimdi bugün aslında hep bu harita sabit kalacak gibi gözüküyor ve oldukça karışık.
Evet.
Ben biraz baktım şöyle bir, bazı evler herhalde yanlış bilmiyorsam boş gözüküyor.
Hı hı. Evet.
Çok merak ettim onları.
Hı hı.
Şimdi istersen başlayalım. Tabii hani böyle bir büyük bir önderin haritasını bakmak çok heyecan verici, çok da merak uyandırıcı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Burada bazı evlerde çok yoğunluk görüyorum ben.
Evet, bazılarında da hiç şey yok, gezegen yok.
Yok. Şimdi acaba nedir bunlar?
Evet. Şimdi öncelikle Atatürk'ün Güneşi Oğlak Burcu.
Bundan başlayalım.
Sana hemen şunu soracağım bu arada. Şimdi tabii çok net olmamakla beraber çok da eski bir zamana ait ama sen demiştin ki biz doğum saatini ya da bilmesek de bulabiliyoruz önemli olaylar bazında.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
O yüzden de aslında hani izleyicilerimizin kafasında şöyle bir şey kalmasın, soru işareti. O 57 yıllık yaşamı boyunca dönüm noktalarında yaşadığı ve attığı adımların da bir detayıyla bu harita netleşti değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Oluşturuldu. Tabii ki. Tabii.
Yani net olduğunu söyleyebiliyoruz.
Net olabiliriz. Evet, not alabiliriz bunu. Atatürk'ün güneşi Oğlak ve Oğlak Burcu disiplin demek, sorumluluk demek, lider yeteneği demek. Yükselen burcunu Koç olarak görüyoruz. Koç baktığınızda savaşçıdır ve hızlı hareket etmeyi veriyor. Ve bu özellikleri temsil ediyor. Aslına bakarsanız Koç burcu ve Kova ve Oğlak aksı bizim hem peygamberlerde gördüğümüz hem de böyle büyük liderlerde gördüğümüz en önemli akslardan birisidir. Oğlak'a Koç, Kova'ya Koç, özel kişilerde gördüğümüz özel niteliklerdir.
Özel kişiler yani diyorsun.
Onu söylemem gerekiyor. Çünkü öncüdürler. Çünkü bir şekilde bir dava üzerinden savaşabilirler ve bir devrimi getirebilebilmeleri için bundan dolayı hem disiplinli hareket etmeleri hem hızlı hem de savaşçı yeteneklerini ortaya koymaları gerekiyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün haritasında iki tane önemli sabit yıldız var. Bunlardan bir tanesi Vega sabit yıldız, diğeri ise Rukubat sabit yıldızı. Şimdi Vega sabit yıldızı önemli bir sabit yıldızıdır. O sizin haritanızda olduğunda siz çamurun içerisinde bile olsanız parlayan altın olursunuz ve bir şekilde sizi tüm dünyaya tanıtan bir sanatçı da yapabilir. Tüm dünyaya tanıtan çok önemli bir insan yapar.
Böyle güçlü bir lider de olur.
Tabii kesinlikle Tarkan'ın da haritasında Vega sabit yıldızı vardır.
Öyle mi?
Tabii ki pek çok böyle dünya starının haritasında gördüğümüz bir sabit yıldızdır. Vega sabit yıldızı dünyada tanınırlık, bilinirlik, şan, şöhret, karizmayı verir. Ve o karizmanın yanında harika ses tonu ve hitabet yeteneği verir. Onlar çok iyi konuşurlar ve çok iyi hitap ederler. Rukubat sabit yıldızına baktığımızda da o çok büyüleyici bir sabit yıldızdır. Yani
Ya bir değil iki tane var diyorsun böyle haritada.
evet, o güzel mavi gözlerin arkasında, o bakışların arkasında, o lider duruşunun arkasında Rukubat sabit yıldızı var. Ve uzun amaçlar belirleme yeteneği, geleceği görme yeteneği, geleceği görerek ona göre hedef ve strateji oluşturma yeteneğini bize Rukubat sabit yıldızı verir. Yani bu haritanın bir defa onunla %100 uyumlu dememizin en büyük sebeplerinden birisi sabit yıldızları. Ve baktığımızda Mustafa Kemal Atatürk yapmış olduğu bütün savaşları ve tüm savaşlara girerken gökyüzünde Belirli sabit yıldızları baz alarak ilerlemiştir.
Şimdi bu önemli bir bilgi çünkü diyorsun ki yine tabii ki o zamanın çok önünde ilerleyen biriydi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu bağlamda da yıldızları da kendisine bir yol haritası gibi aldı, öyle mi?
Tabii ki yol haritası aldı. Evet, kesinlikle. Çünkü o kadar net bir şekilde belli ki haritada Uranüs çok aktif. Haritada Plüto çok aktif. Güneş, Uranüs ve Plüton'un arasında haritayı incelediğinizde orada büyük bir uçurtma kalıbı var. Ve bu uçurtma kalıbında önce büyük bir üçgeni görüyoruz. Bakın tam haritada büyük bir üçgen var.
Aynen, şimdi maviyle olan bir geniş, büyük bir üçgen var.
O Güneş, Plüto ve Uranüs arasındaki toprak üçgeni. Ve onun altında bakın küçük bir üçgen var, uçurtma kalıbı var.
Evet.
Şimdi uçurtma kalıbı mavi olan yer.
Kırmızıyla yaptığın, gösterdiğin değil mi? Mavi ve onun altındakini de görüyoruz.
Evet, mavi yine küçük böyle sekstil açılardan oluşmuş bir mavi var.
Hı hı.
Tam uç noktaya. Onun ismi uçurtma kalıbı. Şimdi doğum haritalarında eğer uçurtma kalıbı denilen bir kalıp varsa ve siz onun ucundaki gezegenlerini kullanırsanız uçarsınız. Haritayı uçurandır. Ondan dolayı haritayı kullanmayı bilmek.
Bir mucizevi etki diyebilir miyiz yani?
Tabii ki yani belirli açı kalıpları var. Bu bir karmik açı kalıbı. Şimdi Oğlak Yengeç aksı ve Plüton'un ve Uranüs'ün İlmumçelli noktasındaki birleşiği ve aynı zamanda Güneş MC noktası Uranüs ve Plüto arasındaki o üçgen açı devlete, vatana, vatana hizmet etme, devrimleri getirme, yenilikçi olma, amacı için savaşma, dünyevi hırslar yerine toplumsal hırslar için adım atma, toplumsal kazançlar için adım atma ve atasını, atasoy toprağına hizmet edip onu dönüştürmeyi veriyor.
Ay bu kadar açık yani.
Bu kadar net bir şekilde tabii ki ve hedeflerini gerçekleştirme konusunda ona destek olan aslına bakarsanız 6.
Bu kadar net.
evdeki o dönem kullanmayanları kullanıp, yapılmayanı yapıp 6. evdeki Uranüs ona devrimci savaş yeteneği veriyor. Şimdi genelde biz bir haritaya baktığımız zaman şimdi liderlerin haritaları aynıdır. Devlet memurları, büyük devlet adamlarının haritaları aynıdır.
Devlet erkanı diyebiliriz yani onların.
Tabii ki yani bir haritaya baktığımızda biz bu çocuk devletin işte ya da bu insan devletin üst kademesine gelecek. Mesela siyasilerin haritaları, toplumu yönlendiren kişilerin haritaları aynıdır. Aynı şekilde seri katillerin de haritalarında belirli özellikler vardır. Şimdi ben hep şunu derim, neşteri bir caninin eline verirseniz o bir katil olur ama neşteri doktorun eline verirseniz mucizeler yaratır, ameliyat eder. İşte haritalardaki belirli noktalar bunları veriyor. Bu haritada da görüyoruz ki Uranüs'ün hani aşırılıklar gezegeni deriz, şok etme deriz, şok etkisi, işte onun şok edici liderlik özellikleri, onun o devrimci özellikleri, toplumu dönüştürme özellikleri, gözü kara bir şekilde düşünebiliyor musunuz? Şu anki teknolojinin hiçbiri yok, hiçbir haberleşme yok ve siz O yoktan olan bir toplumu var ediyorsunuz.
Tabii. Var ediyor.
Şapka devrimiyle, harf inkılabıyla, kadınlara verdiğiniz haklarla onu var ediyorsunuz.
Şimdi sen az önce dedin ki hitabet de çok baskın.
Tabii ki. Hı hı.
Muhtemelen yazma yeteneği de, yani o kalem kullanma yeteneği de var.
Tabii ki.
Çünkü biliyorsun pek çok kitabı da var atamızın.
Hı hı. Tabii. İkizler Yay aksındaki ay düğümleri ve ona yerleşik olan Mars, aslına bakarsanız İkizler Yay aksı, şimdi biz böyle ikizler için hani diyoruz ya entelektüel sermayedir şey, ama yay biraz daha akademiktir. İşte İkizler Yay aksındaki alanda şunu görüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün 10.000'in üstünde kitap okuması, kitap yazması ve ay düğümüne yakın yerleşmiş olan Merkür'ün de ona yabancı diller konusunda büyük şanslar verdiğini bize veriyor. Bu gerçekten de önemli bir şey. Hem bilgiyi almak, hem bilgiyi yaymak, hem de halka akademik anlamda desteklemek, harf inkılabını yaptıran İkizler Yay aksındaki o Marsyen enerjinin bütün haritaya etkisi.
Etkisi. Ya düşünsene şimdi çok ilginç tabii. Yani biz belli bir alfabeden başka bir alfabeye geçiyoruz.
Hı hı.
Bunu tek tek hepsini yapıyor.
Yaymak.
Onun yanı sıra işte geometri terimlerinden pek çok farklı terime kadar ortaya çıkartıyor ve bunun için uğraşıyor.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Herkese bunu da anlatıyor.
Hı hı.
Bu şekilde yaygınlaştırmaya çalışıyor.
Hı hı.
Çok zor bir şey aslında. Yani sadece bu açıdan baktığımızda bile bu kalem bile ne kadar önemli ve büyük bir kalem.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Yani şu anda biz bir desek ki harf inkılabı yapıyoruz bu ülkede, ne kadar gerçekleştirebiliriz? Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar teknoloji var, yapamayız. Ama işte harita o kadar muhteşem bir harita ki yani akıyor gidiyor.
Akıyor gidiyor diyorsun yani. Hiç tesadüf değil o halde.
Tabii ki hiçbir şekilde. Şeye baktığımızda, 12. eve baktığımızda 12. ev çok güzel.
Nedir 12. ev?
Aslında sırlar ve gizler ve gizemlerdir. Ölümden sonra yeni doğuştur ve karmik bir alandır. Orada Jüpiter'i görüyoruz, Ay'ı görüyoruz ve Satürn'ü görüyoruz.
Nedir bu?
Ay kadındır. Yani aslında Atatürk'ün bu kadar denizi sevmesi, hep onu yüzerken görmemiz, o kadar duygusal olması, duygusal yoğunluğu aslında özünde çok duygusal bir adam. Belki de hani onun alkol alırken görüntüleri, o kadar çok sigara içmesi, o kadar güçlü bir karakterin altında pamuk gibi bir yüreğin olduğunu görüyoruz. O kadar bir yürek var ki orada, o kadar ben hani baktığım zaman...
Sadece o görüntülerde değil ama yani biliyorsun halkla birebir konuşmalarında, temaslarındaki tavrını
Tabii ki ya o 12. ev zaten o kadar çok şey veriyor ki. Yani hani 12. ev sadece 3 saat konuşulabilir.
o kadar diyorsun.
O kadar güzellikler var.
Ve bayağı da dolu dolu gözüküyor orası.
Çok dolu dolu ve oradaki Jüpiter onun inancını veriyor. Yani o kadar ruhsal bir şekilde İman gücünü veriyor ki oradan beslenmiş, biliyor musunuz? Hani tükenmiş ama oradan beslemiş.
Ama zaten hep de bunu söyler yani o Allah inancı ve inandığı şeylere.
O Jüpiter onu beslemiş.
Ben burada şey söyleyeceğim sana, dedin ya hem denize karşı bir ilgisi var.
Hı hı.
Bu son zamanlarında işte zannediyorum 1938 yılının Ağustos ayı, Temmuz ayı, hatta Haziran başı Temmuz diyelim.
Hı hı.
Savarona, o çok merakla, heyecanla beklediği Savarona geliyor.
Hı hı.
İşte Dolmabahçe Sarayı'na yaklaşıyor, demir atıyor ve diyor ki benim diyor böyle heyecanla hani çocuğun oyuncağını beklediği gibi beklediğim Savarona geldi ama işte bir ay, 1,5 ay ancak orada vakit geçirebiliyor.
Hı hı. Evet.
Tam o ölüm döneminde.
Ölmezden. Hı hı.
Gerçekten bu bile aslında ne kadar söylediğini destekleyen bir örnek.
Evet. Hı hı. Çünkü bakın birinci evinde de şeyi görüyoruz, Neptün-Şiron kavuşumunu görüyoruz. Yani Mustafa Kemal Atatürk özünde çok aşırı derecede duygusal bir adam ve çok inançlı bir insan. Hani aslında kendisi isteseymiş, kendi sahte peygamber bile ilan edebilirmiş. Ama o gücünü, yani çünkü öyle bir haritada böyle bir yetenek de var. O gücünü devrimlerden yana kullanmış. O gücünü dönüşümden ve küllerinden yeniden doğmak için kullanmış. Zaten şimdi bizim Arap noktaları dediğimiz noktalarla çalışıyoruz. Arap noktaları bizim için çok önemlidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün ruh noktası dediğimiz bir noktası var. Hepimizin haritasında var. Ruh noktamız neredeyse hayata hizmet amacımız oradadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün ruh noktası Kova burcunda. Devrim. Devrim demek, topluma hizmet etmek, toplumu dönüştürmek demek, topluma katkı demek.
Direkt, direkt zaten.
Hani şey var ya, bir sözü var, ya istiklal ya ölüm. İşte o ruh noktası o demek. Yani ya istiklal ya ölüm. Ben bu yola öyle bir çıktım ki, öyle bir inandım ki, öyle bir inancım var ki ya öleceğim ya da istiklal.
Bu kadar kesin ve net.
Bu kadar keskin ve net.
Zaten yaptıklarından onu hala böyle minnetle anıyor olmamızdan belli değil mi?
Kesinlikle. Ama işte hani hep konuşuyoruz ya, ben en fazla sanırım konuşan kişi benim. Keşke yaşasaydı. Hep onu düşünürüm. Hani bir 10 yıl daha yaşasaydı ne olurdu? Ben haritayı ilerlettim. <laughs> Yani keşke yaşasaydı, yaşayabilseydi diye gerçekten çok farklı noktalara gelirmiş ülkemiz. Ben Türkiye'nin haritasıyla gece saat 2.30'a kadar çalıştım. Türkiye'nin haritasıyla da özdeşleştirdim. Acaba 10 yıl daha yaşasaydı Mustafa Kemal Atatürk neler yapardı diye baktım. Biraz gözlerim dolu dolu oldu geceleyin. Biraz bir ağladım, düşündüm.
Ben <clears throat> yani gerçekten duygusallaşmamak mümkün değil.
Mümkün değil. Ve kendisinin haritası, kurmuş olduğu Cumhuriyet'in haritasıyla o kadar uyumlu ki.
Muhteşem bir uyum var.
Ben buna yine istinaden başka bir örnek vermek istiyorum. Atamızın son zamanlarında bir ekonomi paketi ona sunuluyor ve deniyor ki işte bu ancak 2 yıl sonrasında, yani yine 38 yılı, tam hani ayı muhtemelen işte Ağustos, Eylül o civarlar olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yanlış hatırlıyor olabilirim. Deniyor ki işte böyle böyle bir paket var.
Hı hı.
Hayır diyor, bir dünya savaşı başlayacak. Bunu diyor hemen acilen kullanmamız lazım, gerçekleştirmemiz lazım diyor ve o süreci istemiyor. Hemen başlatıyor.
Hı hı. Evet.
Yani ciddi anlamda bir öngörüsü, bir muhakeme gücü çok kuvvetli olan biriydi.
Tabii ki. Bence biz girmezdik zaten İkinci Dünya Savaşı'nda çok fazla var olmazdık. O riski almazdı ama askeri anlamda güzel bir güç olur muyduk dünyada? Daha büyük bir güç olurduk.
Kim bilir neler olurdu.
Çok çok.
Peki şimdi son dakikalarımıza geldik.
Evet.
Böyle atamızı anıyoruz ama senin söylemek istediğin başka böyle mesela boşluklar, o boş evler, onlarla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Bir şey, doğum haritasında boş ev diye bir şey yoktur.
Orada görmediğimiz şeyler ne?
Orada şöyle bir şey, bir ev boşsa mesela Aslan evi boş ya altta, Aslan Burcu'nun.
Hı hı.
Onun zaten yönetici gezegeni Güneş olduğu için Güneş MC noktasında kavuşumda. Bakın çocuk evi, çocuklarla ilgili evin yöneticisi nerede? MC noktasında. Hiç Atatürk'ün çocuğuyla ilgili, evliliğiyle ilgili, aşk hayatıyla ilgili bir şey yok. MC noktası kendini adamış.
Hmm.
Yani boş evin yöneticisi hangi evdeyse o ev konularıyla birlikte çalışır o evler.
Ona göre. Zaten yani kendi çocuğu yok ama o kadar çok manevi çocuğu var ki aslında dediğin gibi hep bir anlamda adamışlık söz konusu.
Çok fazla çocuğu var. Biz de onun kızlarıyız. Hı hı. Tabii ki adanmışlık.
Ya zaten o kadar böyle hareketli bir harita görüyorum ki ben bilmiyorum yani bu zaten bir farklılık belli galiba değil mi?
Tabii ki. Çok hareketli. Tabii ki çok net bir şekilde belli. Yani haritayı açtığınız zaman bu Mustafa Kemal Atatürk'ün haritası çok net diyorsunuz. Piyasada çok fazla harita var. Çok fazla harita, çok çok var. Hatta ben sizinle de paylaşmıştım fake haritaları. Yani çok fazla var ama hiçbirisi yansıtmıyor. Ama bu harita olduğu gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün haritası.
Zaten şöyle baktığımız zaman aslında haritaya yani çok da şaşırmamak gerekiyor.
Hissediyoruz değil mi? Tabii ki.
Öyle büyük şeyler yaptı ki ülkemizi tekrar kurmuş olmasıyla başlayan.
Hı hı. Bakın devrimcilerin haritalarında veya bir devrim gerçekleştirecek kişilerin haritasında ya da toplumun ya da kendi kaderi eline vermiş kişilerin haritasında Neptün, Plüto, Güneş ve Satürn aktiftir. Yani insanların en çok korktuğu gezegenleri onların haritalarında aslında tüm dünyaya gücü yaymak için verilmiş güçtür. O yüzden hani doğum haritasını yorumlamak ya da doğum haritasını kullanmak ya da doğum haritasını şifalamak derken biz doğum haritasını anladığınız ve amaçlarına hizmeti, ben bu dünyaya niye geldim, niye varım, amacım nedir, neye hizmet etmek için buradayım sorularıyla giderseniz doğum haritasına, o doğum haritası zaten size pusula olur.
Kesinlikle öyle. Zaten görüyoruz. Kendimi de böyle bakmaktan alamıyorum.
Bahar'cığım çok teşekkür ediyorum sana.
Ben de teşekkür ederim.
Bu 10 Kasım'da hem bize geldin, böyle atamızın haritası, doğum haritasıyla çok da güzel bilgiler verdin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem de onu bir şekilde anmış olduk. Senin de söylemek istediklerin varsa bu bölümü öyle kapatalım.
Öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'ün astrolojik göstergelerinde Türkiye'nin modernleşmesine, bağımsızlığına ve aynı zamanda onun sunmak istediği devrimlerine olan bağlılığına ve inancına ait olan haritayı yorumlamak benim için ilk başta da dediğim gibi büyük bir onur oldu. Ve gerçekten de iyi ki ben Türk'üm, iyi ki bir Türk kadınıyım, iyi ki Cumhuriyet kadınıyım. İyi ki bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları var olmuş, bize bu cumhuriyeti bırakmışlar. Ruhu şad olsun, Allah hepsinden bin kere razı olsun.
Amin. Gerçekten öyle. Sadece Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk değil, tüm silah arkadaşları, tüm şehitlerimize de aslında buradan rahmet dileyelim.
Silah arkadaşları. Evet, hepsinin ruhu şad olsun.
Ruhları şad olsun. İyi ki varlar ki bizi de bu zamanda yaşattılar. Biz de onların kızları olarak buradan devam ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum tekrar sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, bu bölümümüzün sonuna geldik. Ancak sırada ikinci bölümümüz var.